Fatih Ekran'dan hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Kimle? Zülfikar'la birlikte oynuyoruz. Emir'cim hoş geldin, şeref verdin.
Hoş bulduk abi, sağ ol.
Eyvallah kral. Hadi bakayım nereye atlıyoruz babacım? Bak yan yana geziyor. Fortnite'ın en altın kuralı yan yana gezmektir. Hadi bakalım. Sen Ahmet abin gibi olma, tamam?
Aynen öyle.
Ahmet abin gibi olma.
Tamam.
Şimdi şuradan atlıyoruz. Kaptan şimdi ben sana zırh atacağım. Al bunu. Şu ikisini bas, sen misafirsin. Şunu da al. Tamam mı? Artı ilaveten S M G çıktı, attım, onu da al. Hemen bir aşağıda. Bana tak takı bul yeter kardeşim. Aa, diğer pompalıdan buldum. Al sen bunu. Sevmiyorum biliyorsun.
Tamam. Burada biraz sandık var galiba.
Aynen. Şurada diye tahmin ediyorum. Evet buradaymış. Aldım ben. Ben de FAMAS buldum.
Tak tak çıktı mı?
Pompalını al. Pompalını al. Yok tak tak çıkmadı. Bana bulursan verirsin. Ee, iki takım olabilir.
Tamam.
Mian Market tam şu anlık safe gibi. Hemen buraya alalım gidelim. Kardeşlerim Fortnite Akanzi harbiden çok sarıyor ya. İnanılmaz sarıyor. Yayınlarımız da oluyor biliyorsunuz. E, görevleri falan yapacağız Emine. Hemen yüz level olmak istiyorum. Şu an kaç? elli yedi level'ım. Bunu aldık. Babacım ben hemen marketteyim.
Zıpkın alıyorum.
Tamam. Bu bu it herhalde yeterli şu anlık diye düşünüyorum. Şimdi buraya Meteor'la ona N P C atabilir. Sanki ses duydum, dikkat et. Adam olabilir bu taraflarda. Ben de zıpkın buldum. Mavi S M G. Bir pompalı lazım şu an bana Emir. Her yere bir bakalım güzel.
Tamam ya, o kolay buluruz şimdi.
Buluruz abim. Şu sandıkların hepsini alalım. Takım var.
O adam var.
Alacağız birazdan. Bir pompalı bulduk mu?
Av tüfeği buldum.
Atfe'yi alabilirim aslında.
Burada.
Pompalı yerine onu oynayayım bari.
Adam bana mı sıktı acaba?
Yok o iki takım var. Ben görmüştüm. ellilik çıktı, çok iyi. Neyse şu pompalıyı alayım bari, yapacak bir şey yok.
Av, av tüfeğini atıyorum sana buradan.
Ee, sen al tüfeğini yolla babana.
Attım aşağıya.
Atın mı? Tamam. Eyvallah. Hadi gidelim dalalım istersen.
Drop.
Ben tamamım. Bak şurada adamlar var.
Tamam.
Gel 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 gel.
Ben de.
Bomba sallayacağım oraya şimdi birazdan. Adamı göreyim. Ne oluyor?
Sağ sağ. yirmi sekiz.
Öldü. Arabin yan abi.
Konuşayım mı?
Konuştur. Takta kaldım.
Oo.
Nerede?
Aa burada. Aa orada orada. Ama arkadaş değil.
seksen altı. Öldü.
O direkt öldü.
Relax okay. Haydi devam.
Ben alırım şeyi tak tak.
Tamam sen takta kal. İstersen miyavımız var gibi. Bir tık bakalım dışarıdan.
Tamam.
Alınmışsa şey yapmayız. Otobüsü kıralım hemen.
Sandık var otobüste aynen.
Tamam. Kral metal Gelsin. Nice o zırh. Aldım zırhı.
Mermi yok satabilirim bu arada. Bir sürü mermim var.
Akanzi ya var var var. Benim mermiler full. Adamlar iyi loot yapmış. Burayı da aldık. Hop bana bayram. Haydi gidiyoruz bakalım. Nereye? Miau. Markete. Nasıl kral? <laughs> No no no.
<laughs> Çok iyiydi.
Oğlum biz böyle, biz role play'ci adamız. Şimdi devam ediyoruz kardeş. Hemen Mia markete alıyoruz. Oradan akıyoruz. Bir tane trambolin çıkar oradan zaten. Bir takım varsa bak var ya.
Oraya aldılar bence ya.
Artık şimdiki meta şöyle bir şey oldu. Daha doğrusu geçen sezon aslında bu tamdı. Ee, başka bir yere atlayıp buradaki rotayı yapıyorsun abi. Çok güzel. Adam zaten orayı vuruyor.
Aynen çok iyi.
Sen ne mermi harcıyorsun ne canın gidiyorsun. Son takımı vuruyorsun. Rust'taki anti-raid gibi. Gidiyorsun konuyorsun abi iteme.
Evet çok iyi oluyor.
Bundan sonra bu meta böyle abi. Full böyle yapacağız. Gel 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 oğlum la. Arkada kaldın Jonesy abi gel abi. Öyle ofiste konuşmak kolay.
Harbiden ofiste.
Şimdi bekle bir sürü. Adam var adam var adam var. Şşt, şşt, şşt. Emir. Oğlum.
Vurayım mı?
Hayır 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 hayır. Gel bakayım gel. Issız ve derinden açmışlar. Bu takım.
Aa,
Şimdi hemen çatıya çıkıyoruz.
tamam.
Sağda da bir ses geldi.
Oo.
Hemen şu adamı indirmemiz lazım. Let's go. Tak taklarla indirelim.
İki takım var bu arada.
Biz O P'yiz şu an. Nereye gitti lan?
Yukarıda yukarıda.
Adamda en iyi pompalı var.
Canı çok az, zırhı yok. Arka gelmiş ya. Kankisi geldi.
Öldü bir.
Kankisi var bir tane.
Şunu alabilirsem. Bu niye alınmıyor? Sıkıştı.
<laughs> Hadi alırsın ya.
Bitti.
Oo, aldın mı hala?
G G. Evet sana şu sarıyı alacağım. Şey çıktı. Buradayım, rahat ol. Neredesin?
Ben yukarıdayım ya.
Ben sen sen yukarıda mor pompalı var. Aldık abi, aldık abi Emir.
Tamam.
Seni bırakmam Josie abi.
Uf, çok iyiydi.
Let's go boys. on roketli de bomba atarı çaldım. Oğlum var ya bu oyunu, bu oyunu böyle oynayacağız.
Oo, burayı soymuşlar mı bunlar?
Soydular, almışlar zaten. Şimdi bak yukarı hemen çıkmamız lazım. Vereyim mi zırh?
Tamam.
Vardı sende galiba.
Olur. Yok bende, hayır.
Ah. Trambolin çıktı. Ben hemen yukarı çıkıyorum. İzle.
Tamam ben de geliyorum.
Selamun aleyküm. Tamamdır. Şimdi bunu al. Bak sarı var burada. Gel hemen sen. Yukarıda baga giren pompalı vardı.
Geliyorum.
Neredeydi o? Ha şurada. Biri mi geliyor? Oğlum bu harbiden baga girmiş. Şurayı kırıyorum. Ha? Tamam. Trambolinimiz var, akarız. Roketin var mı roketin?
Mermi var mı? Şey mermisi.
Ne mermisi istiyorsun?
Yok.
Ne mermisi?
Ee, A W P.
A W P mermisi. Ben oynamıyorum zaten. Al elli tane attım. Medkit var. Bas medkit'i, bas medkit'i.
Tamam sağ ol.
Ben bütün N P C'leri indiriyorum Emir.
Solda da var bir sürü N P C.
Tamam tamam. O bende, rahat ol.
Çok iyi olmuş değil mi burası ya? Aşırı zevkli ya.
Evet ya, çok iyi olmuş.
Haydi Akanzi yürü.
En iyi yerlerden bir tanesi burası.
Gel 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 gel. Bana bir kamp ateşi buluruz şimdi yolda.
Bandaj var.
Tamam. yetmiş beş benim şey zaten.
Bandaj.
Şuradan balık çıkabilir. Çıktı.
Roket roket buldum al.
Çok iyi.
Adam var, adam adam.
Kayalım kayalım kayalım. Kaymamız lazım ama. Gel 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 gel.
N P C mi acaba?
Nerede? N P C mi?
N P C N P C bırak falan.
Öldü tamam. Şimdi gel Emir, şu kaçmamız lazım. Bak şöyle dur, benim pozisyonda dur.
Tamam geliyorum.
Bomba atacağım, zıplayacaksın. Böyle benim gibi dur. Yukarı ileri bak.
Tamam.
Zıpla, tamam mı? Gidemedik mi? Ha nice.
Dik dik.
<laughs> Oğlum fezaya uçtum lan. <laughs> Ben şu zırhı bırakıyorum. Geldim geldim geldim.
Beni yolu.
Trambolin atalım istersen. Ya da sen tekneye gitsene.
Gerek var mı ki?
Tekne yok muydu şurada bir yerde? Tekneyi çalmışlar.
Ee, yok. Almışlar.
Burada orayı lootlama. Şey kaybederiz. Zaman kaybederiz, gel. Ben zıpkın da aldım. Balık tutarız.
Bende de var zıpkın, çok iyi.
Ha var var, tekneye git tekneye. Hatta ben önden gideyim. Tamam. Birazcık yiyelim canım, bir şey olmaz ondan. Selamun aleyküm. Birazcık da şundan çekelim. Oo babacım. A W P istiyor mu?
ellilik balık çektim ya.
Okey. Ben de balık al. Hadi gidiyoruz.
Geliyorum.
Gel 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 gel. Hazırladım. Hiç yemeyelim demek. Çabuk. Lan lan lan.
Aa bilemedim.
Emir. Lan Emir lan. Nice. Let's go. Ama şu barajın üstüne çıkmamız lazım.
Ya be.
Bu arada lootumuz inanılmaz güzel.
Orası kolay ya. Aynen çok iyi lootumuz var.
Buradan kayarız şimdi. Oo daha şuralar olacak güvende. Şurayı bir açtık mı tamamdır. Hadi lan. Eh.
Hadi. Eh.
Tamam, son boost. Burayı çok güzel yaptılar ya. Hadi devam, hadi devam, hadi devam. Balık tut istersen full çekelim. Ben iki tane balık alma yerim var.
Tamam.
Çek hemen şuradan.
Tamam çek. Mavi çıktı. Ye istersen.
Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Sen çekmeye devam et. İleride de vardır bak.
Tamam ileri gidiyorum ben.
İki tane de normal balık alma yerim var.
Sürgülü çıktı ve abi şey.
Nice. Mavi M dört var bende var. Aslında var ya, bir buz makinesi bulsak buz sanırız ha.
Tamam ben aldım.
Gel kanka gidelim. Şurada bak daha altı yedi tane var.
Harbiden abi.
Gel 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 gel. Şunları da çek.
Oo çok iyi.
Ben şunları alayım.
Balık ve av tüfeği. Mermi atarım.
Ee, şöyle yapalım. Tamam. Ne o? Yo ben oynamayacağım onu. Gel gidelim. Bir tane daha var bak, çek hemen orayı da çek Emir.
Tamam.
Oğlum ne kadar bereketli lan burası.
Evet ya, her yer su altında kaldı ya.
Onu da alırım. Yerim var. Tamam bir tane alabileceğim.
Ne çıktı?
Diğerlerini alamam. Tamam dört tane balığım var abi. Yer yer dururuz artık. Go. Barajdan aşağı uçur bizi kardeşim. Ben de orada dans edeyim kardeşlerime.
Tamam şunu. Aa dur bir tane daha.
Çek abi çek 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 çek.
Tamam. Bitti.
Ulan ne kral adamsın ha. Kuruttun lan bütün denizi.
<chuckles>
Haydi alkışlıya alkışlıya gidelim. Alkışlıya alkışlıya. Ulan ne kralsın be. Devam.
Aa, buradan zıplayacağız.
Nereye gidelim biliyor musun? Şuraya. Tam işaret attığım yere. Köpek balığı var ya, dikkat et oğlum.
Saldıralım mı?
İndirelim mi köpek balığını? Al karaya, al karaya indirelim. Bakarsın şey çıkar, sarı marı bir şeyler. Helikopter gelecek. Dikkatli olalım. Şuradan indir abi full. Yamuk sıkıyor lan benim karakter.
Gemidesin ya.
Zıplayacak zıplayacak vallahi ben korkuyorum. Ben korkarım.
Aldım. İyi, hiçbir şey çıkmadı.
Bu ne abi? Çok saçma.
Bazen mor çıkıyor, bazen hiçbir şey.
Aynen. Go.
Zıpkın var mı?
Sıkıntı yok yok. Sen devam et devam et. Biz artık şeyimize gidelim. Mekanımıza. Şu mavi adaya çekersen çok iyi olur.
Tamam, öyle çıkacağım.
Haydi Emir, haydi Emir, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Birinciyiz oğlum, tamam mı? Bak akıllıca oynayalım. Şuradan hatta yürüme gideriz.
Aynen.
Bir takım vardır burada. Bu gemi gitmez buradan. Deniz yolundan gitmeyip de kara yolunu kullanan adama ne denir? John C denir abi. Let's go, gidelim hadi.
Ha, doğru.
İn in in. Hop güm. Bomba atar çok sekil ya.
O çok iyi ya.
Bir takımdan da şimdi roket indiririz. Bak şurayı lootlayabiliriz Emir.
Anlamışlar mıdır ki orayı?
Şşş, buralarda adam var bak şurada, gördün mü? Kanka burayı almayalım boşuna zaten.
Oo.
İtemimiz iyi bizim ya.
Savaşıyorlar zaten onlar.
Ha biz soldan soldan gidelim gel. O mavi ada tam bizlik bir yer.
Burayı almamışlar bu arada.
Etrafa iyi bak. Gerek yok ya. Bence almayalım. Boşuna zaman...
Tamam o zaman.
Aha bize daldı ha. Adam var orada. Orayı aslında uzaktan darlayabiliriz biliyor musun? Burası bomboş bu arada. Burası bizim tek elimizde.
Evet ya, çok iyi oldu burası.
Mantarlar var. Şuraya bir tek ya abi keşke normal bomba atar da gelse ya. Ben çok seviyordum onu ya.
Bu hiç vurmuyor sadece kafa.
Bombeli bombeli atıyordum. Süperdi abi o.
Ben topluyorum mantarları.
Adam orada. Orada var ya fena ana baba günü olmuş orası. Sağ taraf güvende olacak. Ne yapalım? Orada iki takım birbirine girdi.
Oha, bir sürü mantar aldım.
Dalalım mı? Ha sen cebine mi topladın mantarları?
Evet, sekiz tane oldu, dağılıyor bir de.
Emir bence biz orayı alırız ha. Şurayı.
Emin misin, gidelim mi?
Vallahi alırız. Gel. Bir takım kaldı orada. Biraz bekleyelim. Takımlar dalaşınca alalım.
Tamam o zaman geliyorum.
Gel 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 gel. Ne gidi ev ne hale gelmiş. Ağlak ağaçlık bura.
Oo, çok kötü olmuş.
Gördün mü adamı? Gördün mü? Loot yapıyor, loot yapıyor. İzle. Ben gidiyorum.
Tamam, ben gidiyorum.
Ulan hemen kaçarsın be.
Trambolin attım.
otuz bir. Burada biraz loot var ha. Bu tek başına kalmış galiba, arkadaşı yok. Burası boş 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 boş, yürü.
Arkadaşı yok mu? Bize basalım mı trambolin peşinden gidelim?
Gel. Trambolin atmayalım bence, yürüyelim abi. Havada yemeyelim deme hiç.
Tamam.
Şurada bir yerde adam olması lazım. Ee, solda aşiretler birikmiş. Haberin olsun.
Onlar da hemen rushlıyor ya. Oo yiyorum.
Abi çimde çimde.
Ben aldım mantarları basıyorum.
G G olduk ha.
Oh, zırhımı eldim.
Dalayım mı ben ona direkt, ne diyorsun?
Bana, bana bakıyor, sen dal istersen. Ben darlarım buradan.
Başka takım da darlıyor.
Ya en üste çıktım. Ben darlıyorum. Neyse ben bandaj basıyorum ya.
Hmm, şöyle yapalım.
Alabilecek misin onu?
Alacağım tabii oğlum. İyi yedi.
En yukarı çıktı bir daha.
Vuramadım hocam, eğimim kaydı. Vur vur, canı azdı, canı azdı.
yirmi dört.
yirmi iki. Öldü. Hadi bakayım.
Oh be helal.
Gel yanıma, trambolin atıp lootlayalım onu. Bir dansımız yok mu ama?
Geliyorum.
Nereye kaçıyorsun Bremen? Trambolini attım adamın, gidiyorum ben.
Tamam ben de geliyorum.
Orada gerçek bir adam daha var. Hızlı gelmen lazım şu an benimle. Bekliyorum seni, havada süzülüyorum.
Trambolin nerede ya?
Yukarıda yukarıda bak, en yukarıda.
En yukarıda.
Kendimi kapattım ben onu, rahat ol. Tamam, adam ileri gitti. Gördü beni. Gel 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 gel.
Büyük ihtimalle beni de gördü.
Sen nereye kaçıyorsun ha? Orada adamla şey yaptı ki heyecan yaptım, vuramadım ya.
O bir de arkadan darladım onu, çok iyi oldu.
Gel gel, helli melli adamlar var burada. Ya o adamı, ha şuradayım şurada. Bu ilde ihtiyacım var Emir, ben alıyorum. Roketi de var.
Tamam.
Sen burada pinekle hemen ev yap gel.
Bir tane boş yerim var, alabilirim herhangi bir şey.
Tamam gel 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 gel. Aslında sen zırh al. Ben zırh oynayamayacağım çünkü yerim yok.
Zırhı sen bas dersen. Bas dersen bir tanesini alayım kalanları.
Yerim yok. Yo al ya, kırk beş zaten bir şey olmaz. Gel. Build istiyor musun kardeşim, vereyim.
Bu var. Yok bende var.
Tamam gel. Adamlar dalaşıyor. Sağ tarafı güvene almamız lazım. Oradan bir takım gelecek. Evet orada sağda. Tamam. Çok sabit durmayalım. Şu evin üstü iyi değil midir ya? Pinekleyelim orada.
Aynen oraya base kuralım.
Bende bomba atar da var, kayarım. Şurada adam.
Sıkıyorlar bak sağdan. Sağdan sıkıyorlar.
Gel.
Savaş var sağda.
Şuraya bir yer yapalım. Tamam döndürdüm bunu. Arkanı kapat.
O kuzey batı kuzey.
Headshot! Aşırı vurdum beyaz. Ben giriyorum, ben giriyorum, ben giriyorum.
Gir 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 arkandayım. Adam burada.
Çok iyi yedi ya. Timsah çok iyi yedi.
Burada var bir tane daha. Geliyorum senin yanına ben.
Beyaz ya adam. Ulan niye ölmüyor bu? Beyaz beyaz.
Düştü.
İyi yedi. Öldü. Ölüyordum biliyor musun kanka?
Öldü.
Canım bir, canım bir.
Trambolin çıktı. Oha.
Tamam tamam. Silahlar şeylerimiz var. İyi ki daldık Emir. Emir süper sarmıyor mu bu arada?
Scar var.
P doksan'ı bıraktım ben.
Çok iyi sarıyor.
Roketin var mı?
Ee, var var atacağım.
Oğlum ne yaptık biz? İyi ki daldık, rokettik.
Neredesin?
Buradayım, burada burada. Sen at roketleri. Tamam şimdi biraz safe oynayalım, birinci olalım.
Attım roketi. bir doksan almış. Scar var. Scar almayacağım mı?
Alacağım. Alacağım alacağım alacağım.
Al al.
Adamsın adamsın. Sen benim gözüm kulağımsın be Emir.
A W P var.
Yok oynamayacağım. Tamam şu an ben tamamım. Canım bir kaldı.
Ha, tamam çok iyi.
O adamı o kadar vuruyorum. Daha deminki adam da öyleydi gençler. Ölmüyor ya. Demeçleri mi düştü bu pompalılar? Hocam iki takım birbirine girdi. Hayırlı olsun. Da diğer takımlarda helimiz var.
Aldık ya.
Helimiz var. Bakalım tepeden gel. Helimiz var abi. Let's go boys. Az bir bekle istersen. O adamlar ne yapacak bilmiyoruz şu an. Arkamızda şu an var ya pusan bir takım var ha.
Altı tüfeği vereyim mi sana?
Şurada bir adam vardı biliyor musun?
O arkadaşı da işte. Beraber takım da onun.
Yok onu orada görmemiştim ama. Diğer takım arkamızda biliyor musun?
Çıktı çıktı çıktı. İkisi orada, ikisi orada.
Dedim. Ne dedim? Ne dedim? Ben sen ne dedim? Dalalım mı?
doksan altı yedi dalalım bence.
O beyaz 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 dal dal. Öldü bir, öldü bir, öldü bir.
İkisi de bana fokuslandı. Diğeri cana.
Tamam bu öldü.
Diğeri burada.
En tepede mi? Çıkıyorum.
En tepede, en tepede. Kaçıyor ya. En tepede. Aa aşağı düştüm, canım yok.
Aşağı atladı. O da aşağı atladı.
Yok burada değil. Ben zırh basıyorum ya.
Ölebilirim. Aşağı atladım.
Gel istersen yanıma.
Tamam tamam.
Canlı bir şey var mı sende? Burada burada burada.
Okey çok.
Mermim bitti. Aşağıda. Uf.
G G G G ne yapıyoruz biz?
Çok iyi.
Roket var mı?
Yok. Al çıktı, al al istersen.
iki iki. ikiye iki. Adamlar orada iki versus iki. Ben bu anı bir yerden hatırlıyorum.
Bandaj basıyorum, bandaj basıyorum.
Ben bu anı bir yerden hatırlıyorum. Balık vereyim mi sana kardeşim?
<laughs> Ben de.
Ha bas bas medkit bas.
Bandaj basıyorum, bandaj. Kit basıyorum.
Bu da iki iki vuruyor ya. Bunlara ne olmuş abi bu silahlara ya? Kanki sana bir şey diyeyim mi? Roket atar aşırı O P.
Efendim.
Şey bomba atar, bomba atar.
Bomba atar mı?
Bak şimdi eski bomba atar olsa şundan tak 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 atacaktım şeyleri.
Evet o çok iyi ya.
Bekleyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Adamda A W P var. Sakın tek yeme.
Oo tamam.
O yüzden ben A W P oynayacağım Emir. Şeyi atıyorum.
Vereyim mi av tüfeği mor?
Ee, ben şöyle bir şey düşünüyorum hocam. Ben A U G atıyorum. Böyle bir delilik yapacağım. İzle.
A G alayım o zaman ben.
A R oynamayacağım. Adam geldi.
Ne olur olmaz. Nerede?
Nerede adam ya?
Abi tam ben vuruyordum. Şans işte hocam.
Aşağı atla istersen.
Ben vuracağım, o vurdu. Build at, build at önüme. Build at. Kaldır. Kaldıramayacağım. Savaş savaş. Benim hatam ya, pardon. Ama şans işte, ben de vurabilirdim, o vurdu. İkimiz de aynı şeyi düşündük. Çok güzel maçtı.
Bu ne ya? Kaç kişiler?
Evin içine gir istersen, pompalı oyna full.
Ya bu pompa çok yavaş ya.
Abi sende tak tak vardı.
Yok bende altın.
Geldi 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 evin içine.
Oo!
Makinalıya geç, makinalıya geç. Pompalı. Nice. Benim hatam, benim hatam.
Ya vurdum bir tanesini, zırhını kırdım.
Of of.
Olsun, iyi maçtı ya.
Birinciydik ama süper maçtı ya.
Evet çok iyiydi.
Bunlar da iyi oynuyorlarmış ama bak sen hareketlere hocam.
Bak bak ne yaptı?
<laughs> Kardeşlerim süper maçtı.
<laughs>
Bomba atar aşırı bomba atarı kullanarak full kill aldım ya. Süperdi.
Evet o çok iyiydi.
Ya ben de onu düşündüm, adam da onu düşündü ama o ilk pikledi. Daha hızlı pikledi, aldı. Olsun, ikinci olduk. Emir, emeğine sağlık kardeşim.
Süper.
Harikaydı.
Sağ ol senin de.
Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.